Hepinize merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün siz çarkı melek oluyor.
Bugün sizlerle birlikte Çarkı Felek oyun. Çarkı Felek oynuyoruz.
Felek. Ben söyleyemiyorum. Hep böyle Gülden ablacığım anlat şimdi. Ben şaşırdığım için.
Bunlar burada 3 tane şeyden oluşuyor arkadaşlar. 3 tane cezadan oluşuyor. <laughs> Hepsi de yapıştı. Bu şekilde çıkabiliyor bu arada. Bunu biz nereden almıştık? Nereden almıştık?
Trendyol. Trendyol'dan.
Beni çeker misin?
Neydi? Hemen kabını da getirip geliyorum.
Yok yok getirme, gel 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 getirme. Getirme.
Şeyini gerçek
Getirmene gerek yok. Bu şekilde koyulabiliyor. Mesela atıyorum ki ben çevireyim. Ceza çıktı. Ceza kartlarından ceza seçiyorum, yapıyorum. Atıyorum ki matematik çıktı. Buralarda matematik kartı var arkadaşlar. Matematik kartında bir soru sorun bana.
Kaçıncı?
Kaçıncı da 11'de. 11.
11 şu olabilir.
Aha burada. Birinci soruyu soruyoruz mu? Bir düzine kaç adettir?
Bunu bilemezsem arkadaşlar, normalde bunlar çıktığında bilirsem 10 puan alıyorum. Ve en çok puan alan kazanıyor.
Evet.
Bilemezsem alamıyorum.
Evet.
Bu arada bu cezaları yaparsak da puan alamıyoruz. Haberiniz olsun. Bence anlamışsınızdır.
Evet.
Oynayalım.
Çoğunuz belki bilebiliyordur, vardır.
Aynen.
Çünkü çok kolay bulunuyor.
Bilebiliriz.
Zor bulduk ama birazcık bizim seçimimiz zor. O yüzden başka bir şeyler de alabiliriz. Ama bunu beğendik, bunu aldık.
Aslında biz bunu ilk başta kargodan gelmeden önce yazılıyor zannediyorduk.
Evet. Evet.
Biz yazacağız zannediyorduk ama gelince bir şaşırdık.
Evet, Nilgün ablam gel yazacağız zannediyor. Ben biliyordum.
Esin de böyle kutuyu açınca bir şaşırdı.
Hadi.
Bu böyleydi herhalde diye. Başla.
3. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt. Ama senin elin gözükmüyor. Ha, gözüküyormuş.
Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. İlk en son gün.
Nasıl? Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
İlk Esin, sonra ben, sonra Nilgün. Oyna.
İşte,
Bu arada bunu biz bugün aldık.
evet. Ay durun. Şu düz gelecek arkadaşlar.
Hayır.
Düz gelecek. O yüzden. Ama ilk baş bir ceza gelmişti. Onu kabul edelim mi?
Hayır.
Etmeyelim o zaman. Hayvanlar alemi.
Hayvanlar alemi.
Alemi. De. Ve düşüyor mu?
Bir dakika, ben de geri geleceğim. Çoraplarım şekil, önümden şekil. Evet. Hayvanlar alemi 3'te. 3, 3, 3, 3.
Hayvanları inceleyen bilime ne ad verilir?
Söylemiyoruz.
Evet, söylemiyoruz. Böyle yaptım ben tek.
Hayır, bakmak yok.
Hayır.
Hayır, bakıyorsun ama yine de. Hadi neydi?
Böyle.
Hayır.
He, bana mı geldi, pardon.
Bilmiyor. Hadi.
Bakmam.
Bilmiyorum.
Bakıyor musun?
Bilemediğim için hiçbir şey almıyorum arkadaşlar.
Aynen, biri geldi o yüzden açtık. Azıcık geriye alalım.
Evet.
Geri. Çünkü gözükmüyor. Geri. Evet sıra bende. Bir dakika. Kartları birazcık getirelim buraya. Evet, şimdi kartları da yaklaştır buraya.
Bir günde 2 tane video attık.
Atmaya devam edeceğiz.
Matematik.
Matematik. Bekliyorum.
Bana gelmiş mi?
Bir yok.
Birden başlayacağız.
Bir düzine kaç adettir?
12.
10 puan
Bu
10 puan aldım.
aldı.
arada evet onu söyleyecektim.
Hepsi 10 puan. Hepsi 10 puan.
Biz bir kere oynamıştık. Video çekmeden önce.
Aynen. Bilim teknoloji. Ay, bilim teknik. Aklım dersleri gitti. Bilim teknik. Bakalım.
Bu arada yazmam var.
Bu arada bundan sonra değişik video gelebilir.
Ne? Evet.
Oyunlarla ilgili, mukbangla ilgili olmayabilir.
Ne?
Arkadaşlar bu arada
Bir tane benim aklımda bir şey var ama o da oyun yerine sayılıyor galiba. Ama olsun, o çok güzel.
Ay ilk defa kim ayak bastı?
ay ilk defa kim ayıkmaz.
Bilemiyor.
Bir dakika bakabilir miyim?
Bilmiyorum.
Ama yatma üstüne. Evet çek, bilemedi.
Vildan abla değil.
Sen de yap. Birinci sensin.
Sen de.
Ne gün?
1.
Hayır. 1, 2, 3.
3.
Sıra sende. Yani Nilgün.
He doğru.
Ya bir verir misin?
Özür dilerim. <laughs> Vlog çekiyoruz ya.
Coğrafya.
Coğrafya. Tabii de bilmeyeceğim.
<laughs>
<laughs>
Ki kendim biliyorum sonuçta arkadaşlar. Bilemeyeceğim.
Tamam.
Türkiye'de kaç il vardır?
501.
Sallamasaydın iyiydi be. Bak bunlar bu uzun olanlar da çevirme şeyleri bu arada.
80.
Ben bundan çevireceğim.
Çık. Hı.
81 mi?
Evet.
Niye evladına söylemedin?
Tarih kültürü.
Ver bak.
Yuuu.
Tarih kültür. Bence böyle yapalım ki arkadaşlarımız da görsün. İnanmayabilirler çünkü. Bakın.
Şöyle.
Bir dakika. Tutalım şöyle. Tarih kültürü nerede? Gitti. Tarih kültürü şurada.
Evet.
Tarih kültürü geldi.
Şöyle.
Her şükür en sondaymış.
Ne?
Yazıyı kimler bulmuştur?
Sümerler. Ama perlim nerede? Azizim arkaya geç. Arkaya geçer misin abla? Geç geç geç, biraz daha geç.
Çeviriyorum.
Özür dilerim. Özür dilerim gerekiyor. Acımam.
Çevir hadi.
Tamam.
Çay kültürü.
Ama olmadı bir dakika.
Sevmedi, bir daha çeviriyor.
Hayır hayır. Ceza.
Ceza çek bakalım.
Çektim.
İnşallah bana ceza.
Tabi tabi.
Islıkla bir müzik çal çalamazsan 20 puan sonundakine ver.
Islıklaş.
Arkadaşlar ben çalmayacağım hayatımda. Bana gelse çalmam. Çünkü.
Çal. Şu an 20 puan olmadığı için veremiyor.
Ama benim ıslım çok az.
Böyle değil.
Bir dakika bekle.
Değil. İçine çek.
Bence sayılır. Çevir.
Evet. Bence de.
Al 10 puan. 10 puan. Aa, ceza değil mi? Genel kültür.
Genel tüm.
2'de.
Bilemeyeceğim.
Şu genel kültür ve çıktı gördüğünüz gibi.
Bilemeyeceğim arkadaşlar.
Bu arada bu buradayken olmuyor.
Evet.
Acil servisin telefon numarası kaçtır?
112.
Bunu bilir.
Bildi. Ablam da aldı hemen. Çaktırmadan.
Çünkü benim dayım öyle acile gittiği için
Dur ya.
Evet.
biliyorum.
Bizim de babam da öyle.
Evet.
Sağlık çalışanı.
Yok.
Matematik.
Matematik.
Matematik beni sarmıyordu. Ana bakın arkasında böyle bir şey var.
Sıvı ölçü birimi kaçtır?
Evet.
Ne?
Sıvı ölçü birimi kaç? Bakın.
Ay sıvı ölçü birimi kaçtır diyor. Sıvı ölçü birimi nedir?
Litre. Ama bunlar çok kolay.
Şa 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 şa.
İkinci sınıf şeyler.
Diğerleri zor.
Evet, diğerleri çok zor.
Hadi çeviriyorum.
Çevir.
Ödüm patladı.
Sağlık.
Sağlık çıktı.
Çalış. Sağlık.
Kafatası kemikleri şekillere göre hangi türündendir? Bu arada ben bakmadım, şöyle tutuyordum. Şimdi. Eğik olmaz. Yamuk da olmaz.
Bitti aklım.
Ne olabilir?
Tamam.
Yassıydı. Yassıydı. Dün, bugün oynamıştı. Evet. Yassı kemikler.
Bu arada bir şey söyleyebilir miyim?
Ah, Bugün abla.
Sizi bilgilendireyim. Arkasında şu çevirilme şeyinin yeri var. Buradan çıkarsa olmuyor.
Evet. Böyle böyle yamuk oluyor.
Aynen.
Böyle.
Böyle olması lazım.
Çarkı çevirirken az böyle yap. Böyle oluyor.
Bu arada size bir tavsiye vereyim.
Evet.
Şuradaki şeffaf yerlere bir şey, tahta kalemiyle bir şeyler yazmayın.
Evet.
Biz yazdık çıkmadı.
Evet ama belli olmuyor. Çünkü şey var.
Hemen çizer çizmez silmeniz gerekiyor.
Bu var. Evet.
Kimdeydi sıra? Tamam çevir.
Bendeydi. Şöyle. Ceza.
Ceza.
İstedim geldi galiba.
Aa yıkılmış.
Neyse. Bir atas.
Hayır hayır hayır.
<laughs> Bir atasü söyle.
Tamam ya.
Söyleyemezsen sonundakine
Üzümle ilgili var mı söyle?
Yaşı en büyük olanı ver. Hadi. Zaten sözü söyle Eslem.
Ama puanı yok ki o kadar.
Ama o zaman yine verecek.
Hayır.
Verecek.
Veremiyorum ki.
Ama yine
30
He aynen.
verecek.
liram yok.
Verecek.
Vereceksin yine.
Atasözü.
Hani demiştin ya bir tane bir şeye bakarak şey olur.
Üzüm.
Evet.
Üzüm üzüme bakarak.
Bakarak. Devam mı? Bakarak. Bu ne? Bunun rengi ne?
Siyah.
Onun bir değişiği.
Üzüm siyah yüzüme bakar.
Hayır.
<laughs>
Bizim üzüme bakarak herhalde.
Alayım mı aşkım?
Bence ama bildi yarısını.
Bir kız.
Bence hak ediyor. Ama alamıyor ki.
Alamıyor.
Evet, tamam duruyor.
Ben almam lazım işte bir 30 tane.
Ben çeviriyorum.
Nasıl 30'u?
Tarih kültürü. Tarih kültürü ne?
Hadi.
<laughs>
Bence şu an güzel bakıyor. Bu arada birazcık bağıralım çünkü ben deminki video sesimiz gitmemiş.
Evet.
Bağıralım.
Evet. Ben çok vermiyorum.
Ne çıktı?
Ne çıktı Nilgün abla?
Ay bir dakika.
Bağırarak söyle.
Evet.
Yazı ay.
Ne Nilgün abla?
Parayı kimler bulmuştur?
Ne?
Parayı kimler bulmuş?
Birinciden başladı değil mi? Hayır, birinciden başlamadı.
Hayır. Tamam, ikinci. Bir asır kaç yıldır?
100 yıl.
Ne kadar da zor ya.
Yo, çok zor değil.
Çevir.
Hiç zor değil.
Şu anlık en fazla benim var.
Yüz. Tamam, benim bir tane var.
Ama bu çıkın.
Nilgün ablamın da bir tane var.
Mübarek. Futbol ver bana.
Futbol.
Ne çıkacağını biliyorum.
Ne çıktı?
Adam. Birden başladığımız için.
Defans.
Futbolda amacı göremeyen.
Defans.
Biz oynadık çünkü.
Evet, bir kere biliyoruz ama ben hiçbir şey aklıma gelmiyor.
Çevir. Evet, sıra Nilgün. Ay.
Evet, ben de.
Esin'in de.
Çocuk.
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 Ver bakayım kağıdı.
Ay ben de basayım.
Ben çocuğum. Ben bilirim. Bunlar da çocuk. Onlar da bilir. Ama benim büyükler.
Sobelenerek oynanan oyunun adı nedir?
Çocuk mu?
Saklambaç. Çok kolaydı.
Saklambaç. Evet doğru. Sıra bende.
Dur, çocuk da.
Yine çeviremedim. Spor.
Ay, spor geldi.
<laughs>
Arkadaşlar bu bayağı kolaymış çocuk. Ne? Spor. Türkoğlu soyadlı NBA'de oynayan basketbolcumuzun adı nedir?
Fatih'le mi başladı neydi? Nebahat. Ya bilmiyorum ne.
Ne bu?
Hidayet Türkoğlu. Hidayet.
İdare.
Evet.
Bana söyleyin de sesim duymuyor çünkü.
Başla. Aynen bağırarak söyleyelim bence de.
Evet.
Bu daha bağlı.
Matematik.
Matematik.
Tamam. Sen daha...
Matematiği ben veriyorum.
Evet.
Bağırarak konuşursunuz sevinirim. Sesimiz gitmiyor çünkü.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam ya.
0, yok 7 kere 8 kaç eder?
56.
Evet. Çok zorlu.
Çok zor sanki.
<laughs> Çevir.
Ben bilemedim.
Müzik eğlence.
Müzik eğlence. Şöyle müzik eğlenceye çevirelim.
Evet, benim. Esin hep ceza istiyor.
Hayır ben böyle yaptım Vildan abla. Böyle yaptım ben.
Tamam.
Zaten böyle çevirdim.
Tamam.
Yo istemiyorum.
Bugün sıfır başlayacağım.
Ben istiyorum.
Domates, biber, patlıcan şarkısını seslendiren sanatçı kimdir?
Bir ben patlıcan çalarım.
Niye sen gözükmüyorsun lan?
Çok büyük gelir.
Olsun.
Hadi.
Patates biber.
Bilmiyor mu?
Bana gelmek ki.
Sana geldi.
He pardon. Domates. Efendim?
Ne?
Bak
<laughs>
Ne söyleyin.
patates, biber, patlıcan müziğini söyleyen şarkıcı kimdir?
Sanatçı.
Sanatçı kimdir?
Bir dakika.
Eslem hayır. Durdurup soracak bize. Hayır.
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 Ya. Bir dakika arkadaşlar bilmiyorum. Öyle bir şey sormayacaksın. Arkadaşlar öyle bir şey sormayacağım. Siz bana inanın. Öyle bir şey sormayacağım bir kere.
Hadi geç arkaya. Geç arkaya.
Bilemedim.
Hadi geç. Ağzındakini çıkarır mısın Eslem ya?
Aslında bir şey yok ki.
Geç. Ama hadi Eslem oynayalım da. 14 dakika olmuş bile. Kapatacağım birazdan.
Niye ki?
Bir gün de bir kere daha çevirsin ben de kapatacağım. Dur bir dakika. Bilmiyorum.
Benim ayağım değiyor. Matematik.
Matematik.
Sorayım mı?
Ben yapayım ne olursunuz.
Matematik kaçmış?
11.
Az bir dakika Eslem. 1 kilometre kaç metredir?
Ne?
1 kilometre kaç metredir?
100 metre.
Emin misin?
1 metre. Ayrıldım. 1 metre.
Evet.
Hadi çevir.
Bir dakika.
Hadi Nilgün ya telefonu bırakır mısın?
Ceza. Hülya Avşar'ın Sen Benim Canım klibindeki taklidini yap. Sen bir dakika. <laughs> Sen benim canım. Ben nereden bileyim Hülya Avşar adını bile okuyamıyorum kadının.
Evet, video buraya kadardı.
Ben çevirmedim.
Bitti.
Çevirdin ya kız.
Çevirdin. Şimdi herkes sayıyor.
Yo 1, 2, 3. Ben kaybedeceğim.
30. 1, 10, 20, 30, 40.
40 benim.
Esim de
Tamam. Ben kazandım. Evet, videoyu beğenmeyi,
Biz kaybettik.
Like atmayı
Abone olmayı unutmayın.
yorum bırakmayı unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz.
Bir daha bugün belki 3. videoda gelebilir ama belki.
Evet. Belki.
Belki.
Bizim cezamız gelecek arkadaşlar.
Görüşürüz. Ceza gelmeyecek bu arada.
Gelecek.
Gelmeyecek.
Gelecek.